Selamünaleyküm arkadaşlar. Brawl Stars'a direkt girdik. Çünkü benim gerizekalı Eylül yanımda. Benim kardeşim. Bakın. Beni hayatta yenemez. Aldım iki tane. Al, al. Al. Öksüreceğim. Altı tane yüküm var. Öksürüp durma ya. Bak öksürüp durma. Aa, burada bedavaya kutu var. Sekiz miyim? Oralara gidip yükselteyim. Kendi ölmüş salak adam. Bu oldu arkadaşlar.
Kaç var?
Arkadaşlar. Size bir önceki Brawl Stars videosunda söylemiştim. Oo, gizemli. Ne? Arkadaşlar size dün söylemiştim. Geliyor demiştim ve Mortis. Bir yanına başka bir karakter daha. Aman. El Primo sanırım oyunun en ünlü karakteri. Çünkü herkes El Primo diyor.
Ay Tutu.
Neyse. Sus lan. Yapak yapak. Arkadaşlar size söylemiyorum. E Eylül'ü söylüyorum. Ne? Size söylemiyorum diyorum. Eylül'e söylüyorum diyorum. Vurma lan sen de arkamdan. Kızım. Dur. Öküz gibi. Bak sinirleniyorum. Ay alkol de atıyor bu. Zıplarım he. Bir dakika. Bilmo. Burada da bir tane uçak var. Öldürdüm. Kolay.
Sen kaslı mısın?
Ne hayır.
Yani ben de kaslı oldum. Oyunda.
Oo. Gel bebek. Senden korkmuyorum. Adam umarım gidip kendini beyinsizlik yapıp öldürmez. O sırada buradan çıkmış. Bam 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 bam. Ay o sırada burada çıkmış. Ha bak o sırada burada da çıkmış. Aha. Ha ha. On kupa.
Yes. Abim.
Elini çek.
Ne?
Elini çek. Kapak.
Yapık mı?
Destansı.
Rosa is my name, Botany's my game.
Karakter git. Dur. Uy. Arkadaşlar.
Ready for composting. Ready for composting. Hello, hello, hello.
Baba. Baba.
Easy kill.
Ben sizi yapayım. Ele ele ele.
Eylül sen bebek misin?
Ya.
Eylül ateş futbol oynayamıyor değil mi?
Evet. Baba bebek
Time to take care of the weeds.
Ben onunla küstüm bile.
Sen onunla zaten hep küs. Çünkü ateş de senin.
Dedim ki ona mavi ben seninle küsüm Defne'yle. Hiç kimseyle oynamayacağım. Sadece abimle ve Toprak'la oynayacağım dedim.
Don't bother.
Aynen aynen yalancı. O kupalar senin boynunda kalsın.
Ready for composting. Leave me alone.
Gayet iyiydi. Dört tane yok. Şaka şaka ultimi kullanmayacağım.
Baba.
Botany for the win.
Baba.
Daha.
Çekilir misin baba? Bir şey
Yapma hiçbir şey. Eylül.
Baba biz kattayız.
Don't bother.
Of.
We don't have feet, darling.
Adam benim için çerez oldu. Çünkü bu kadar yükü. O sırada onun onun yükleri yirmi birmiş. Du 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 du.
I rose to the occasion.
Ama imkansız. O sırada bundan
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
yendik, pişirdik, yendik, pişirdik, yendik, pişirdik, yendik, pişirdik.
Time to take care of the weeds.
Geldik. Pişirdik mi?
Time to move to the boombox groove.
Yabancı uyuyor.
Destansı geliyor, yes.
Annem babam uyuyor.
I am guided by the spirits.
Polis amcayı ara. Hemen ar. Yardım.
Git. Bakın.
It's time to level up.
Ne? Bir dakika. Gitmeyeceğim. Bakın. Yeni gelen bir karakter var mı? Yok. Bak gizemlilerin olduğu yerdeyiz şu an. Şu anda hala gizemlilerdeyiz. Destansılara geldik. Bak bunlar destans. Destansılara geldik. Hala destansıdayız. Şu anda süper enderlerdeyiz. Süper enderler. Enderlere düştük. Ondan sonra yine gizemli. Süper ender, süper ender destansılar. Buralar ender. Efsanevilerden başlıyoruz neden? Bana arkadaşlık isteği gönderen var mı? Abi sürekli şu ikisi gönderiyor.
Buralarda videoyu sonlandırıyorum. Belki yenisi gelir. Tabii abone olursanız. Bay bay.